Birlikte eşi, yani şöyle diyeyim, yeni bir seri başlatacağım. Bu eşi bin kupa yapana kadar bu seri devam edecek arkadaşlar. Ee, gördüğünüz üzere yeni çıkardım eşi. yedi seviye yaptım. Ee, şimdi devam edelim arkadaşlar. Bu eşi inşallah bin kupaya hızlı ulaşırız. Gördüğünüz gibi. Şöyle vuralım arkadaşlar. Colt'un canı bir. Şöyle Colt indirelim. İndirdik Colt'u. Bizim takımda Poco indirdi. İlk tur aldık arkadaşlar. Evet. Abo, canım bayağı gitti. Evet. Colt gitti arkadaşlar. Şöyle vuralım. Canı bir. Bir tane daha vuralım. Evet, bizim Frank öldürdü arkadaşlar. İkinci maçımızı devam edelim. Gördüğünüz gibi bir tane maç oynadım arkadaşlar. Karşı takımda Piper, Pearl ve Bonnie var. Evet, Piper bana vurdu. Şöyle bir tane daha vuralım arkadaşlar. Evet. Şöyle bir tane vuralım. Bizimkiler alır onu. Evet evet. Canı bir. Canı bir. Bir tane vuralım. Öldü. Evet arkadaşlar. Karakteri bayağı sevdim. Güzel bir karakter. Şöyle bir tane vuralım. Şöyle şöyle bir tane atalım. Bizimkiler aldı. Evet. İkinci, ikinci turu da aldık arkadaşlar. Üçüncü maçımızı devam edelim. Gördüğünüz gibi yirmi yedi kupa. Evet. Karşıda yine Piper var. Kimse yok. Aha, Emz çıktı. Emz'in kostümü bayağı iyiymiş. Canım bir. Canım bir. Bizim Rico öldü galiba. Yok, öldürdü. Evet. Şöyle Piper'ı öldürelim. Piper öldü arkadaşlar. Şöyle canı bir sıkıştırdık onu. Evet, öldürdük. Çok güzel. Birinci tur aldık arkadaşlar. Evet, Mandy'den bir ulti. Galiba mükemmel. Hasar verdi herkese. Evet. Herkese hasar vermiş.
Oy, mükemmel. Ve şöyle vuralım arkadaşlar. Bizimkiler alır bunu. Şöyle vuralım. Çok güzel karakter arkadaşlar ya. Evet. Arkadaşlar otuz sekiz kupa yaptık şimdiden. Hemen devam edelim. Evet, karşıda Nani var, Dynamike var ve Max var arkadaşlar. Şöyle. Anam. Şöyle bir tane vuralım arkadaşlar. Canım bir. Hatta canım bir değil. Şöyle. Bizimkiler alır Dynamike'ı. Ben de şöyle. Evet. Şöyle bir tane basalım. Bizimkiler aldı Dynamike. Dynamike'a üzüldüm. Evet arkadaşlar. Kaçıncı maçımız oldu bilmiyorum ama bu maçı da aldık arkadaşlar. Evet, kupamız kaç olmuş? elli kupa. Mükemmel. Arkadaşlar yarın korku videosu var. Herkesi beklerim. Evet. Karşıda Spike, Chase ve Poco var. Evet. Şöyle, şöyle, şöyle. Bir tane daha şöyle vuralım. Hayır. Hayır, öleceğim. Ölmek istemiyorum. Evet, Spike orada. Şöyle bulut atalım arkadaşlar. Bizimkiler aldı onu, yok almamış. Neyse arkadaşlar. İlk tur aldık. Evet. Spike'ı öldürdük arkadaşlar. Şimdi Poco'yu da öldürdük. Evet, Kaze de öldü arkadaşlar. Evet, devam edelim arkadaşlar. Karşıda Bibi, Nani ve Bonnie var. Evet. Şu Bonnie'yi bir öldürelim. Arkadaşlar öleceğim sanırım. Şuraya bir tane atalım. Bizimkiler aldı. Evet.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben şöyle bir saldırı gerçekleştireceğim. Şöyle bir tane, şöyle bir tane daha. Üstüme atladı, üstüme atladı, üstüme atladı. Canı bir, helal. Tek bir bir kaldı arkadaşlar. Şunu da şöyle öldürelim, evet. Hmm, bu turda bitti arkadaşlar. Bakalım kaç kupa olmuş. yetmiş altı kupa olmuş arkadaşlar. Evet. Burada yüz kredimiz var. Hemen devam edelim. Hmm. Takımda Mandy var yine. Şöyle bir tane vuralım arkadaşlar. Canı bir. Canı bir ölümüne kaçıyor şu anda. Evet, şöyle bir tane vuralım arkadaşlar. Bu turda kazandık. Hemen şöyle bir tane, şöyle bir tane, şöyle de bir tane. Hemen, hemen helal. Arkadaşlar böylelikle bu turu da almış bulunmaktayız. Ve kupamız kaç olmuş? seksen dokuz. Mükemmel. Devam edelim arkadaşlar. yüz yirmi yüz otuz kupada bırakacağım arkadaşlar. Hı. <laughs> Şöyle bir tane, şöyle bir tane, şöyle bir tane, şöyle de bir tane. Arkadaşlar helal. Vurduk arkadaşlar. Böylelikle ilk turumuzu aldık. Şöyle bir tane, şöyle bir tane, şöyle bir tane arkadaşlar. Şöyle de bir tane vuralım arkadaşlar. Evet. Evet, bu turu aldık. Evet, kazanma serimiz dokuz olduğu için artı beş. Mükemmel ve yüz iki kupa olmuşuz arkadaşlar. Devam edelim. Evet. Takımda yine Mandy var. Bu bizim adam galiba. Karşıda Trank var. Şöyle Trank'ı uzaktan uzaktan devirelim. Mükemmel. Helal Trank. İlk tur aldık arkadaşlar.
Arkadaşlar Trank yine uzaktan uzaktan. Bizim Trank çok iyi oynuyor ya. Evet, şöyle vuralım arkadaşlar. Bu maçı da aldık. Devam edelim arkadaşlar. Bir tane de star hediyemiz var arkadaşlar. Onu da sizlerle birlikte açarım. Karşıda yine Carl, Chucky ve Bull var arkadaşlar. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Ya bak o kadar uğraşıyorum ya. Bir like'ınızı alırım. Chuck uzaktan bindirmeye çalışalım. Hemen gelecek üstümüze atlayacak galiba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tek kaldım. Şöyle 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 vuralım. Hayır, seksen canı kalmıştı arkadaşlar ya. Neyse. Mandy alabilecek mi bu tur bakalım. Mandy'yi sıkıştıracaklar, evet. Arkadaşlar galiba yenileceğiz. Ama yine de bir deneyelim dedik. Baksana adama. Adam üstümüze atlıyor ya. Carl, Chucky. Sıkıştırdılar arkadaşlar bizi. Vuracaklar bizi. Evet. Çok saçma bir şey yaptı Chuck. Evet arkadaşlar, şunu şöyle alalım. Bizimkiler. Evet arkadaşlar, şunu şöyle alalım. Bizimkiler de oldu. Helal. <clears throat> Arkadaşlar tur alan kazanıyor. Dikkatli oynamak lazım. Bull çok kötü bir hata yaptı. Canı bir şu anda. Karşıda canları bir. Evet, Chuck geldi yanıma. Mandy ölecek galiba, yardıma gidelim.
Şöyle bir şey. Şöyle bir şey yaptı arkadaşlar. Öleceğim galiba. Öleceğim. Hayır, tamam ölmedim. Adamların yanına gidersem çok zor olur. Şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Evet ama canım bir şu anda. Çok kötü canım bir. Harbiden çok kötü canım bir. Bak bak canımı bitiriyor ya. Uzaktan uzaktan indirmeye çalışsak da zor oluyor. Evet şöyle bir saldırı yapalım. Şöyle arkadaşlar, hayır ya. altı yüz kırk canı kaldı ya. Evet arkadaşlar devam edelim. Son iki maç daha kazanalım arkadaşlar. Videoyu bitireceğim. Video uzun oldu. Bu maçı da kazansak olabilir. Kazanma serisi gitti ya arkadaşlar. Evet. Devam edelim arkadaşlar. İlk turumuza. Penny'nin ultisinden geldi baksana. Şöyle bir tane arkadaşlar. Şöyle bir tane. Şöyle bir tane daha. Şunu da şöyle. Şöyle iki attık arkadaşlar. Evet. Saldıralım. Ultiyi arkama mı atsam? Adamların üstüne atacağım. Evet şöyle yapalım arkadaşlar. Çok güzel oldu. Helal. Evet arkadaşlar videoyu bitireyim. Şu star hediyesini açıp. Şu an kupamız yüz yirmi iki arkadaşlar. Evet açıyorum. Bir şey çıkmadı ya. Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Herkese görüşürüz. İyi günler, bay.